Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Bugünkü Mert Ramazan Demir'in setten muhteşem bir karesini getirdim. Yönetmen koltuğuna oturan kamera arkası görüntüleri gelen Mert Ramazan Demir'in setten muhteşem görüntüsü geldi. Güzel oyuncumuzun yönetmen koltuğunda oturduğu muhteşem kareyi ben de anında sizler için iletmek istedim. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.